Short English Tips, Pratik İngilizce Bilgiler. Bugün İngilizce'de despite nedir, nasıl kullanılır kısaca ele alıyoruz. Despite cümleye e rağmen veya mesine masına rağmen gibi anlamlar katabiliyor. Despite kendinden sonra ya bir noun yani ya bir isim alıyor veyahut da bir verb ama sonuna ing almış bir şekilde, yani ing ekini almış bir şekilde bir fiil alıyor. Despite, although, though veya even though'da olduğu gibi kendinden sonra tam, kurallı, düzgün bir cümle alamıyor. Hemen örnek içinde görelim. Despite the bad weather, the game continued. Yani kötü havaya rağmen oyun devam etti. Şimdi bu cümlede biz despite yerine although, though veya even though'yu kullanamayız. Çünkü kendinden sonra tam bir cümle almamış. Eğer bu cümleyi although, though veya even though ile kullanmak isteseydik although the weather was bad, the game continued şeklinde söylememiz gerekirdi. Bakın, the weather was bad tam bir cümledir. Hava kötüydü anlamına geliyor. Ama the bad weather tam kurallı bir cümle değil. Kötü hava anlamına geliyor. Hemen örneklerle despite'ın kullanımını pekiştirelim. Despite his fear of heights, he climbed the mountain. Yani onun yükseklik korkusuna rağmen he climbed the mountain. O dağa tırmandı. Başka bir örnekte daha görelim. Despite being sick, he went to school. Yani hasta olmasına rağmen he went to school. O okula gitti. Gördüğümüz gibi bu cümlede be fiilinin sonuna, olmak fiilinin sonuna ing'yi eklemişiz. Being sick yani hasta olmak gibi bir mana katmışız. Tam bir cümle değil gördüğümüz gibi. Son bir örnekte daha görelim. Despite losing the match, the team looked happy. Bakın yine burada losing the match tam bir cümle değil. Maçı kaybetmek anlamına geliyor. Despite losing the match, maçı kaybetmelerine rağmen the team yani takım looked happy, mutlu görünüyordu.